Bizim çocuk ergen psikiyatrisi polikliniklerimizde en sık gördüğümüz tanılardan ya da en sık koyduğumuz tanılardan bir tanesi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Aslına bakarsanız ülkemizde farklı veriler var sıklıkla ilgili. Yani bazı yurt dışı verileri de var. Fakat özellikle dünya geneli verilerle karşılaştırıldığında ülkemizde biraz daha oranları fazla görüyoruz. Yani bu noktada ufak tefek metodolojik, yani çalışmalarla ilgili problemler de olabilir. Sayıyı fazla çıkartıyor da olabiliriz ama temel olarak bildiğimiz bir şey var. Özellikle bizim yöremizde, bizim bölgemizde ki Orta Karadeniz genelinde söylemek gerekirse, hatta Samsun özeline inersek, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun biraz daha sık görüldüğünü saptadık bazı çalışmalarda. Mesela iki bin on altı senesinde ülkemizde yapılmış bir çalışma var. En geniş çalışma sıklığı, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu sıklığını ortaya koyduğumuz çalışmada Samsun başı çeken illerden bir tanesi. Bunun tabii havayla suyla çok ilişkisi var mıdır bilmem. <laughs> Ama aslına bakarsanız biraz yöresel olarak da en azından genetik olarak da biraz bunun fazla olduğunu düşünmekteyiz. E, tabii ki direkt olarak çocuğun akademik performansıyla, e, sosyal hayatıyla, arkadaş ilişkileriyle ve e, genel işlevselliğiyle direkt ilişkili bir durum dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. E, ilimizde de çok sık gördüğümüz bir şey. Hele hele okul döneminin başlangıcında çok daha sık saptıyoruz bu durumu. O yüzden çok süre kaybetmeden bence ailelerin profesyonel desteğe ve yardıma başvurmalarının önemli olacağını düşünüyorum. Dünya genelinde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ile ilgili çok fazla sıklık çalışması yapılıyor. Hatta işte birçok ülkede, e, gelişmiş ülkelerin birçoğunda sıklıkla yapılıyor bu çalışmalar. İlkokul çağında bakıldığında yüzde yedi ila on arasında olduğunu varsayıyoruz. E, iki bin on altı senesinde ilk defa Türkiye Çocuk ve Genç Psikiyatrisi Derneği'nin geniş bir çalışma grubu tarafından Türkiye Prevalans çalışması yapıldı. Ve e, özellikle ilimiz genelinde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu oranı okul çağındaki çocuklarda cinsiyetten bağımsız olarak yüzde on üç civarında çıktı. Bize e, hemen hemen bizimle aynı sıklığı veren şehirler işte Adana, e, Trabzon gibi birkaç şehirdi. E, baktığımızda bölge genelinde Karadeniz en yüksek oranı, e, yüzde on iki civarındaki bir sıklıkla e, ülkemizde en fazla dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun saptandığı bölgeydi. Ve e, bizim ilimiz özelinde de biraz daha yüksekti açıkçası oran. Tabii bu e, okullarda yapılmış bir çalışmaydı. Belki çalışmalarla ilgili, beyanatlarla ilgili sonuçta aile beyanlarına dayanan bir şeydi. Çalışmayla ilgili bir takım e, yanlılık faktörleri dışlanmadı. Yani hani e, çalışmaya bağlı faktörlerden dolayı da bu oran yüksek çıkmış olabilir. Ama yine de azımsanamayacak bir oran. Düşünsenize her on çocuktan e, en az bir tanesinde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu var. Ve bu durum tedaviyle geride döndürülebilecek bir şey.